Bizler son günlerde peş peşe işlerinden edilen Enerjisa'ya bağlı Başkent Elektrik işçileriyiz. Yıllardır emek verdiğimiz işimizden bir günde size uygun pozisyon yok denilerek işten çıkartıldık. Fazla mesailere kalan, görev tanımı bile olmadan çalıştırılan bizleriz. Ancak yine de bizlere uygun pozisyon bulunamadı. Aslında bizler neden işten çıkartıldığımızı çok iyi biliyoruz. Enerji şirketlerinin özelleştirilmesi süresinde taşeron işçi olarak çalıştırılıyorduk. iki bin on bir yılında Sabancı'ya bağlı çalışmaya başladık. Hepimiz bireysel iş sözleşmelerimizi imzaladığımız otelin bir alt katında Sarı Sendika'ya daha neyin ne olduğunu bile anlamadan üye yapıldık. iki bin on birden iki bin yirmi bire kadar dört dönem toplu sözleşme süreçlerini yaşadık. Her defasında ihanete uğradık ve asgari ücret altında çalıştık. Asgari ücret altında e, her defasında güvenceli çalışma koşulları biraz daha hayal olmaya başladı. Ancak dört dönem toplu sözleşmeden sonra hep birlikte harekete geçtik. Öncelikle toplu sözleşmenin bizden habersiz imzalanmasına sarı sendikacılığa isyan ettik ve dedik ki artık yeter. Öncelikle tepkimizi gösterdiğimiz eylemler yaptık. Sonrasında da Başkent Elektrik işçilerinin büyük bir çoğunluğu olarak DİSK Enerji çatısı altında toplanmaya başladık. Artık her birimiz yalnızca sendikaya üye olmakla kalmıyor, hakkı için mücadele, işçi, mücadele eden işçilere dönüşüyorduk. İş kanununu daha iyi öğreniyor, hakkımızı aramak için deneyim kazanıyorduk. İlk defa temsilcilerimiz atanmadı. Kendi kurduğumuz sandıklardan çıkardık. Artık Başkent Elektrik işçisi olarak sorunların daha fazla farkına varmaya, bir yandan da sorunların asıl sebeplerini görmeye başladık. Artık bizi kolayca sömüremeyecekleri bir birliğe doğru ilerliyorduk. Yalanlara kanmıyor, hakkımıza sahip çıkıyoruz. Bu birliği parçalamak için geçtiğimiz Kasım ayından itibaren atılmayan yalan, yapılmayan tehdit kalmadı. Ancak birliğimiz de kırılamadı. Şimdi Başkent Elektriği faaliyetinin olduğu çeşitli illerde sendika temsilcisi arkadaşlarımızın da dahil olduğu işçiler işten çıkarılıyor. Geri kalan arkadaşlarımız bizim işten çıkarılmamız örnek gösterilerek kış günü için, e, işinden edilmekte tehdit ediliyor. Şirket bir yandan kamuoyundaki imajını düşünerek sendikal sebepler olmadığını ileri sürüyor ve farklı sendikalara üye işçilerin de işten çıkarılması bu duruma örnek gösteriliyor. Ama bir yandan da arkadaşlarımız aba altından sopa gösterilerek istifaya zorlanıyor. En önemlisi de yakaladığımız birlik ruhu parçalanmaya çalışılıyor. Maalesef adı sendika olan ve sendikayla hiçbir alakası olmayanlar, olmayanlar da bu durumun sahadaki en büyük icracısıdır. Yalanlar sarı sendika kanalıyla yayılıyor. İşçilerin üzerinde korku atmosferi yine sarı sendika kanalıyla yaratılıyor. Bu da patronlarla sarı sendikalar arasındaki işbirliğinin en basit örneklerinden biridir.
Çünkü bu şirkette sömürü var. Birçok arkadaşımız ortada bir performans kriter belgesi bile olmamasına rağmen performans baskısıyla çalıştırılıyor. Endeks okuma yapan arkadaşlarımız açma kesmeciler yaptıkları iş sayısıyla birbirleriyle yarıştırılıyor. Ve performansa dayalı bir sömürü sistemi kuruluyor. Birçok arkadaşımız sağlık sorunlarıyla boğuşuyor. Yaptığımız işin ağırlığından kaynaklı fiziksel rahatsızlıklarımız ortaya çıkmaya başlıyor. Zaman içinde ağırlaşan bu rahatsızlıklar sonucu şirket bizleri sağlık sorunları sebebiyle işten çıkartabiliyor. Ya da rotasyonla daha geri bir göreve vererek ücretimizi de düşürüyor. Bu şirkette yönetici keyfiyeti var. Düzenli bir işleyişe, kurallara kavuşturulamayan çalışma biçimimiz yüzünden yöneticilerin keyfiyetiyle hareket etmek zorunda kalıyor. Mesaiye kalma noktasında bile kendi kararımızı veremiyoruz. Daha önce bu sebeple bile işten çıkarılan arkadaşlarımız oldu. Tüm bunlar başta olmak üzere sıralayabileceğimiz daha birçok sorunla birlikte oluşan durum performansa dayalı bir sömürü sistemi içinde kuralsız, güvencesiz ve dolayısıyla huzursuz bir çalışma ortamıdır. Bu çalışma ortamında yaşanılan en ufak sorundan dahi biz işçiler sorumlu tutulmaktayız. Sorumluluğumuz olmayan konulardan bile suçlu çıkartılmaya çalışılmaktayız. Ve tüm bunlara itiraz ettiğimiz için de işsiz kalmaktayız. Tüm bu durum değişmelidir. Kurallı, düzgün ve adil işleyen bir çalışma düzeni oluşturulmalı. Performans baskısına, yönetici keyfiyetine son verilmeli ve işten çıkarmalar durdurma, durdurulmalıdır. İşten çıkarılan işçiler bir an önce işe geri iade edilmelidir. Daha önce defalarca uyardık ancak şirket kısa bir ara vermenin ardından yine aynı yolu seçti. Şimdi bu, e, şimdi eğer bu taleplerimiz gerçekleşmezse Ankara'nın her yerini, Enerjisa'nın olduğu her bölgeyi, Sabancı'ya bağlı her firmayı eylem alanına çeviririz. İşçinin sesinin duyulması için ne gerekiyorsa yaparız. Bunun sonucunda
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
bunun sonucunda rezil olacak olan bu şirkettir. Bu rezillik karşısında işçiler onurlu bir şekilde direnme hakkını kullanacaktır. DİSK Enerjisen Sendikası.
Güvence.